Saygıdeğer üyelerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz, mübarek Ramazan bayramınızı kutlar, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlarım. Bu mübarek günde buraya kadar teşrif ettiniz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bugün biraz zayıfız. Niye? Bu Ramazan'da çoğu insanlarımız bayramda köye gittiler. Çoğunluk arkadaşlarımız şu anda köydeler, çoğu telefon ediyorlar, selamları var sizlere. Dolayısıyla biraz bugün biraz zayıf geçti toplantımız. İnşallah bundan sonra daha büyük toplantılara sahne olacaktır burası. Arkadaşlar, bayramlar sevinçleri paylaşmaktır. Ömrü olanlar bu günleri de gördü. Dernek kurulalı 49 tane üyemiz rahmetli olmuş. Gerek rahmetli olan üyelerimiz, gerekse köyümüzden şu ana kadar ahirete intikal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Saygıdeğer Ortasekiller, dernek birlik beraberliğin paylaştığı, pekiştiği, sosyal aktivitelerin yapıldığı, örf ve adetlerimizin tazelendiği, yardımlaşmanın ön plana çıkarıldığı mekanlardır. Bu tür sivil toplum kuruluşlarına üye olmayan, buralara soğuk bakan her kim olursa olsun, Karun gibi de zengin olsa, bunlar tamamıyla toplum dışı insanlardır. Bir gün Cenab-ı Allah'ın huzuruna vardığında komşunla ne kadar yakın olabildin diye hesaba çekileceklerdir. Ege bölgesinde, Karadeniz, Marmara bölgelerinde düğünlerde davetiyelere şunlar yazılır. Derneğimize hoş geldiniz diye. Yani onlar açısından dernekler birer düğün havasında geçer, dernekler düğün olarak görürler. Düğünlerinde de derneğimize hoş geldiniz derler. Biz de bu algıyı algılamamız lazım. Bizde vatandaş evleneceği zaman kaşe kullanmak için derneğe gelir, işi bittikten sonra derneği tanımazsa bunlar yanlıştır. Hakikaten de bunlar oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunları konuşmak diye ki eleştireceğiz. Yanlışlarımızı ortaya koyacağız da bu yanlışlarımızı tekrardan yenilemeyeceğiz. Adamın çocuğunun düğünü oluyor, geliyor kaydını oluyor, kaşeyi vuruyor, ondan sonra daha ne üye aidatı ödeme var, ne derneğe gelme var. Bunlar hoş bir şey değil. Yani kimi kandırıyorsun? Kendini kandırıyorsun, başka kimseyi kandırmıyorsun.
Eğer birlik ve bütünlüğümüzü sağlayacaksak düğünlerimizde sevinci, cenazelerimizde hüznü paylaşmalıyız. Sosyal ve siyasal konularda da birlik olmalıyız. Buradan ben siyasi parti temsilcilerine de sesleniyorum. Şu ana kadar siyasi parti temsilcilerinden şu ana kadar iştirak eden olmadı. Belki onların da programları vardır. Ama şunu söylemek istiyorum. Sivil toplum kuruluşlarına eğer bu toplumla barışık olmayan, toplum değerlerine sahip çıkmayan, düğün, cenaze, bayramlaşmayı bilmeyen, derneklere üye olmayan insanları teşkilatçı diye o siyasi partilerin yönetimlerine getirmeyin diyorum. Getirmeyin. Onların kendi yakın çevresine faydası olmamış ki bu devlete, millete faydası olsun. Olsa olsa bu insanlar çıkar ve menfaat için oradalardır demektir. Dernekçiliğin içine girecek, dernekçiliği yaşayacak, topluma, çevresine faydası olacak. Ondan sonra ben görüyorum arkadaşlar, siz de şahitsiniz. Bir teşkilatın mensubu gitmiş, hiçbir derneğine, toplumuna, insanına, çevresine faydası olmayan, tanınmayan teşkilatçı bir bakıyorsun ya meclis üyesi ya bir yerlere gidiyor, ben teşkilatçıyım. Ya bu adamın kimseye faydası yok arkadaşlar. Bunun faydası yoksa yarın bir yerlere geldiğinde, bir makamın koltuğuna oturduğunda o insanın kimseye de faydası olmayacak. Görüyoruz, çevremizde çok insanlar var. Biz toplum olarak şunu söylemek istiyorum. Biz toplum olarak büyük bir toplumun insanlarıyız. Eskiden beri şunu söylerler. Ben siftah ettim, komşudan al da o da siftah etsin diyen bir milletin evlatlarıyız. Tok olan, aç insanların halinden anlayan bir insanların evlatlarıyız. Hal böyle olunca sosyal yardımlaşma da ön plana çıkacaktır. Birincisi, üzülerek söylüyorum, tekrardan tekrardan söylüyorum. İhtiyaç sahiplerine yardım kumanyası başlattık. Sizlere, hepinize, bütün üyelerimize mesaj gitti. İştirak eden üye sayımız ne kadar biliyor musunuz? 8-9'u yukarı geçmedi. Yani 8-9 kişi ben kumanya veriyorum diye bize koli gönderdi, para yardımında bulundu. Ben reklam olsun diye söylemiyorum ama bu insanları da burada isim olarak yardım yaptığımız insanları değil de yardım yapan insanları burada isimlerini de zikretmek istiyorum. Bunu ne için söylüyorum?
Sizler de çevrenize hepiniz bilin, duyun. Ona göre de yarın bir dahaki sefere de imkanları doğrultusunda olan insan yardım yapar zaten. İmkanı olmayan insandan biz kesinlikle yardım yapsın demiyoruz. Ama örnek olsun, yarın bu sayılar 8-9 sayıları çoğalsın diye söylüyorum. Özellikle de burada isimlerle de okumak istiyorum. Murat Yüksel, Recep Yüksel, Halil Derebaşı, Şerif Kaya, Semiha ve Ömer Baykal, Çetin Pehlivan, derneğimizden yapılan yardım, Gülseren Yamaç, Sönmez Koçer. Bu arkadaşlarımız, yardım yapan insanlar bunlar. Ben özellikle de şunu söylemek istiyorum. Şu anda bu yardım yapan kardeşlerimiz için de özellikle onların ve bütün köylülerimizin geçmişleri için, bütün ölmüşlerimiz için üç İhlas bir Fatiha okuyalım lütfen. Buyurun. Lillahi Fatiha. Evet, devam ediyorum. Şimdi zamanla çoğunun kapılarını da çaldım. Bunları toplarken, bu yardımları toplarken de zamanla telefonla da olsun birebir insanlarımızla da görüştüm. Görüşürken şunları söylüyor bana vatandaş. Biz falanca cemaate verdik, şuraya verdik gibi sözler. Tabi yardım Allah rızası içindir arkadaşlar. Ama önce yakın çevrenden başlayacaksın. Düşünün ki bir durgun bir suyun içerisine bir damla damlattığında veya bir şey attığında önce halka ortada olur, halka büyüyerek çevreye yayılır yayılır en son kıyıya kadar gider. Yardım önce kendi yakınından başlanır. Ben cemaate verdim, ben şuraya verdim, ben buraya verdim. Yakınına ne yaptım? Hiçbir şey. Önce yakınından başlayacağım. Ya tamam yani yap, her yere yap. Ben bunları da özellikle belirtmek istiyorum. Zaten bizim dinimizin de temel kuralında da şu yazılı. Her peygamberin kendi ümmetine şefaat olur derler. Önce kendimizden başlayacağız. İkincisi, bir piknik yaptık. Maalesef dillere destan. Gelenler bilir. Oradaki insan sayısına bakın. Bir de satılan bilet sayısına bakın. Masrafın yarısını karşılamadı arkadaşlar.
Asgari ücretli bir insan kira veren, asgari ücretli bilet alıp alnının akıyla oraya geliyor. Ekonomik durumu iyi olanların bilet almadan, bir katkı yapmadan gelmeleri düşündürücü. Maalesef onları da iyi tahlil etmek lazım. Üçüncüsü, 18 yıl olmuş bu dernek kurulalı. 100-150 kişinin, bakın şurada listeler var. Listeler bakın. 350-360 kişinin geriye dönüp borçları var. 100-150 kişinin aidatıyla burası dönüyor. Bakın 500 normal üye sayımız aslında 700-750 kişi. 750 kişi ama 100-150 kişi düzgün aidat ödüyor. Düşünün, 500 üye olduğunu düşünün. 20'şer liradan bir yılda 20'şer liradan 10 bin lira yapar arkadaşlar. Bizim geçen dönemlerde ha ben şu veya bu demiyorum, bakın daha önceki dönemlerde başkan olan arkadaşlarımız döneminde tabii ki borç bizim borcumuz, bu derneğin Ortaseki köyünün borcu. Daha önceki dönemlerde davalar açılmış, bunlar sonuçlanmış, sonucunun bir bedeli var. Avukatlık ücreti var. Bir mezarlık davasının 4 milyar. Bir binalar yapılmış, onlar için dava açılmış 4 milyar. Avukata geçen keşif için gittiğimde avukat 8 milyar borcumuz var diyor. Şimdi 20'şer bin lira aidatını 500 kişi düzenli ödemiş olsa 10 bin lira yapar, bir avukatın ücretini bile karşılamıyor. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi 150-200 kişi 20 lira ödese yılda 200 kişi kere 2, 4, 4 bin lira yapar. Bu köyün, bu derneğin işi yürümez böyle. Yani 20 lira nedir yılda? Ayda 1,5 lira bir çay parası. Onu bir adam ödemiyor. Ondan sonra da bu dernek ne yaptın demek durumunda kalıyoruz. Ne yapacak? Yapamaz, eli kolu bağlı. Onun için bütün arkadaşlarımızın bu konuda duyarlı olması lazım, aidatlarını düzenli bir şekilde ödemesi lazım. Daha önceki dönemde arkadaşlarımız var, aynı sıkıntıları onlar da çektiler. Ki çektiklerini de biliyorum. Geçen cenazeye gittim, geriye geldim. Geriye geldiğimde elektrik saati yanmış, patlamış. Tabii bu patladığında bunun bir bedeli var. Saati taktırmışlar.
Fakat elektrik idaresine gittiğinde 1500 lira icra masrafı gelmiş. Gittim ödedim. Daha 2010 yılından kalma icra. Ha, şu andaki faturalara yansımıyor. İcra dosyası bir tarafa hemen kapattı. Kapatacağız tabii ki yani bu borç Ortaseki köyünün bir hükümet gider, öbür hükümet gelir, o borç onundur. Neticede bu devletin yükünü birileri taşır. Bu derneğin yükünü de şu anda diğer arkadaşlarımız kalmış olsa bile neticede bu borç bizimdir, Ortaseki köyünündür, neticede ödenecek. Bunlar ödenecek. Ama nasıl ödenecek? Sizlerin vereceği aidatlarla. Şimdi zamanla birileri geliyor, ya arkadaş şu aidatını borcunu öde. Öde diyorum, ben ödemem. Niye? 10 yıl evvel şey olmuş, koç ağası olmuş adam. Adama şey vermemişler, plaket verme, bana bir plaket vermediler. Yahu sen keşke koç ağası olmasaydın da şu üye aidatını düzenli ödesen. Benim için makbul olan bu. Düzenli aidatını ödesin, olmasın ağa paşa kardeşim. Yani burada ben aidat şey yapmıyorum diye bana plaket veriyor, keşke yani deseydin bana, ben bir tane plaket 20-30 lira yaptırır verirdim. Bak onu bahane ediyor. Yine bir cenazeye gittim Ramazan ayı içerisinde. Vatandaş bana, başkan bir aydır bana mesaj gelmiyor diyor. Bilgi güncellemeni yaptın mı, üye güncellemeni yaptın mı dedim. Yok. Peki 18 sene olmuş dernek kurulalı. Baktım listesine de baktım. Bildiğim için söylüyorum mezarlıkta. 18 sene olmuş bu dernek kurulalı dedim. 17 yıldır ilk üye olduğunda bir üye aidatı ödemiş. Onun dışında 17 yıldır aidat ödememiş. Sen 17 yıllık şu aidatını öde, güncellemeni de yap, ondan sonra sana mesaj gelsin. Başka başkanlarla böyle bir sistem yoktu da senden mi çıktı başkan? Başka başkanın sistemi öyleyse benim sistemim böyle kardeşim dedim. Bilgi güncellemeni yapacağım, aidatını ödeyeceğim, sana mesajla gelecek. Ben tüyü bitmemiş yetimin hakkını götürüp öbürüne mesaj olarak harcayamam. Kimse kusura bakmasın. Aidatını ödesin, ondan sonra mesajla gelsin, hizmette gelsin. Yoksa öyle borç ödemeden şey yok. Neticede Ben buradan şunu da söylüyorum. Bayram mesajında da gönderdim. Bu bilgi güncellemelerini bayramın sonuna kadar herkes yapsın dedim. Onun dışında Kurban Bayramı'na kadar arkadaşlar ister bana gücenin ister daralın hiç önemli değil. Kurban Bayramı'nın sonuna kadar da borcu olanlar ya 1-2 yıldır, 3 yıldır, 4 yıldır hiç önemli değil. Ama sen 15-20 yıldır hiç ödeme, bu derneğin kapısını açma, ondan sonra da buradan hizmet gözle.
Katılıyorum. Katılıyorum, doğru.
Bu üyeleri kesinlikle, kesinlikle üyelikten çıkaracağım. Kesinlikle üyelikten çıkaracağım. Gelip burada hiç üye aidat ödemeden, buraya katkı sağlamadan gelip burada oy kullanma hakkına sahip değil arkadaş. Alnının akıyla aidatını öder, ondan sonra gelir burada oyunu da kullanır, gelir ben üyeyim deme hakkına sahip, burada gelir söz hakkına da sahip olur. Yoksa gelecek 40 yılın başı. Gördüm arkadaşlar. Üye listelerine bakalım. Ne zaman olsa, hanginiz olursa olsun gelin bana, gelin bakın sorun. Tam seçim dönemine doğru adamlar üye taahhüdü vermeden, üyeliklerde bir taahhüt vardır. Nedir? Aylık 20 TL taahhüt ediyorum diye aylık 20 TL taahhüdünü eder. Neticede üye olur. 20 lira ücret bile almadan belki 20-30 kişi üye yapılmış. Bunlar ne için biliyor musun? Seçimlerde bedava oy kullansın diye. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Hiçbir yerde görülmemiş. Böyle bir uyanıklık da yok. Bunlar hoş bir şeyler değil. Kimi kandırıyoruz ya? Birbirimizi kandırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bizim sorunlarımız çok. Dediğim gibi şu anda 8 milyar piknikten borcumuz vardı. Şükür onları kapattık. Elektrik borcunu kapattık. Ha 2 milyar bir paramız kaldı piknikten borç olarak. Ama avukat borçlarımız var. Sizlerden rica ediyorum. Bu konuda yardım ve desteklerinizi esirgemeyin. Bu bizim borcumuz. Avukat yarın bir davaya girmez, seni satar 2 dakika. Ondan sonra biz bu kadar para verdiydik avukata demenin artık faydası olmaz. Onun için
Başkan bu elektrik borcu neden onu bir öğrenelim.
daha önceki yıllarda ödenmemiş faturalar, fatura icraya verilmiş olay yok. Eğer gerekirse içeriğini konuşuruz daha sonra. Ben kabataslak üstünden geçiyorum. Şimdi dediğim gibi özellikle de piknikte Zaten çoğunlukla hep burs vaadinde bulunan arkadaşlarımız oldu. Fazla bir bağış yapan olmadı. Özellikle de bağış yapacak olan arkadaşlarımız lütfen en kısa zaman içerisinde bu parayı verirlerse Ağustos'un sonunda daha önceki keşfi yapılan davanın mahkemesi olacak. İnşallah hakim de değişmiş. Eğer yeniden bir keşif isterse önümüzdeki yıllara yine sarkar. Ama sarkmazsa da bu Ağustos ayı içerisinde bu avukatın parasını ödeme, en azından yarısını ödememiz lazım. En azından yarısını ödememiz lazım. Çünkü avukata da yüzümüz olsun. Kimse kimsenin işini bedava yapmak durumunda değil. Onun için özellikle arkadaşlarımızdan bağış taahhüdünde bulunan, piknikte bağış taahhüdünde bulunan arkadaşlarımızdan o taahhütlerini yerine getirmelerini istiyoruz. Özellikle hasreten rica ediyorum. Dediğim gibi mesaj sistemlerimiz içler acısıydı arkadaşlar. Hala düzenleyemedik. Göreve geldiğim günden bugüne, şuraya da yazdım, o günden bugüne de defalarca söylüyorum. Mesajlarda da belirtiyorum. 100'e 100 söylüyorum. Diyorum ki arkadaş şu güncellemeni, üye güncellemeni yap diyorum. Diyor ki ya benim diyor bana mesaj geliyor. Ya mesaj gelip gelmemesi önemli değil. Önemli olan senin bilgi güncellemelerini yenilemen. Şimdi arkadaşlar bakın şurada şu sayfalara bakın. Hepsinin karşılığında hiçbir şey yok. Yalnızca telefon numarası. Ben Hasgül Karakaya'ya mesaj gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. Görmüyorum burada, ismini görmüyorum. Mustafa Kaya abimize gidiyor mu gitmiyor mu görmüyorum. Ancak şu şekilde telefonları yavaş yavaş bunu düzenlemeye çalışıyorum. İşte ismi, onun karşılığında da telefonlar bu şekilde, bunu bilmem lazım. Bana diyor mesaj gelmiyor. Ben hangi birinin bunun içerisinden ne bileyim? Kime ne gidiyor? Bu güncellemeleri yapmadan arkadaşlar ben bunların hepsini şu anda boş listeleri, sayfalar dolusu. Güncellemesini yapmayanların hepsinin, bunların hepsini telefonlarını sileceğim. Sileceğim ama bana mesaj gelmiyor. Gel bir güncellemeni yap ondan sonra gelsin demek durumundayım. Kimse bana gücenmesin arkadaşlar. Çevrenize bunları söyleyin. Bunları yapmadan bakın siyasi partilerde buna zamanla Afaki üyeler yapılıyor. Bir siyasi lider de geliyor, diyor ki arkadaş bu afaki lider şeylerle, üyelerle biz bu işi götüremeyiz. Güncelleme yapmamız lazım diyor. Tekrardan üye güncellemelerini yapıyorlar. Gerçek üyeleri çıkarıyorlar. Yani şu sanki şeyden mezarlık tahtalarından aldığımız numaralara benziyor. Kime ait olduğu belli değil. Onun için özellikle bu bilgi güncellemelerini yenilemenizi istiyorum. Bir de arkadaşlar bitiriyorum Halil Bey. Arkadaşlar yemek işinde çevremize sorduk. Dedik ki arkadaşlar derneğimizin bütçesi yoktur. Bir baba yiğit çıksın şu yemeğin, bayramda vereceğimiz yemeğin sponsorluğunu yapsın dedik. Çıkmadı. Ama onun dışında işte biz de çevremizdeki birkaç arkadaşa söyledik. İbrahim Sivaslı dedi ki ben dedi pirinciyle yağını ben dedi karşılıyorum dedi. Sağ olsun. Et olayını da benim yeğenim rahmetli Orhan'ın oğlu Ömer Baykal üstlendi sağ olsun. Ekmekle ayranımızı da derneğimizi çalıştıran Erol Derebaşı üstlendi. Tatlıyı da bizim hanım üstlendi. Bu şekilde sizlere onların vasıtasıyla bu ikramları onların eliyle, yani derneğimizden para çıkmadı. Bu şekilde ikram yoluyla oldu. Onlardan da hepsinden Allah razı olsun. Ölmüşlerinin ruhuna geçsin diyorum. Benim söylemek istediğim bunlar. Herkes bu yükümlülüklerini yerine getirirse derneğimizin işi yürür. Dediğim gibi arkadaşlar ben istersen şu anda Hasbi Başkan bilir, mezarlık davasında Ortaseki Köyü de değil, kişileri vermişler. Ben derim ki arkadaş sahip çıkmıyorum da diyebilirim. Kişileri Ahmet, Ömer, 13-15 kişi derim. Siz ödeyin dedik diyebilirim ama ben bunu bu Ortaseki Köyü adına mahkemeye verilmiş bu arkadaşlarımız. Onun için özellikle sizden hasreten rica ediyorum. Yardım ve bağışlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bu konuda sizlerden yardım bekliyorum. Avukat ücretini bu konuda işte bugün ne kadar tahsilat yapabildik? Yok doğru düzen insan sayımız da az. Dolayısıyla sınırlarımız kısıtlı. Bu konuda bağışlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum, sağlıklar diliyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.
Bu cümleten bayramınızı kutluyorum, hayırlı bayramlar diliyorum. Başkan bu üye aidatlarıyla bu işi aşamazsın. Aşamayız. Aşamayız yok. Ya burada belirli arkadaşlardan 100'er, 3'er, 100, 5'er 100 bin lira bunu uygulamak lazım, orayı kapatmak lazım. Üye aidatıyla bu iş yürümez. Ben sana söyleyeyim.
Yürümeyeceğini biliyorum.
Kaç para toplandı söyle oraya. 300 milyonla, 500 milyonla o 8 milyar para ödenmez.
Yok yok olmaz. Ya söylüyorum arkadaşlar, yani hep 100 kişi 20'şerden verse 2000 lira yapar.
Burada değil, hepimiz konuşuyoruz. Burada 100'er milyon, 2'şer 100 milyon, 3'er 100 milyon verelim, o işi kapatalım.
Ha. Evet, öyle bir desteğiniz olursa, bağışınız olursa Allah razı olsun derim.
Allah Allah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Yani bu konuda yapacağınız destek arkadaşlarımız burada. Yardım yaparsanız size masa masa gelirler. Aslan.
Arkadaşlarım burada
Aslan. Bak oradan bir liste al. Gel arkadaşlarımız yardım yapacak, bağış yapacak arkadaşlarımız burada.
Tabii hemen dolar.
Olursa sıcağı sıcağına bu konuda yardım desteğiniz olursa makbule geçer. Dediğim gibi yani 20 lirayla bu iş yürümeyecek. Yürümeyeceğini de biliyorum. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Böyle olursa köyümüzün işi yürür. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kısa bir sessizlik. Derneğimizin bayramlaşmasına Hamidiye Mahallesi muhtarımız, sağ olsun dostumuz Temel Çardan Bey iştirak ettiler. Kendilerini bir alkışlayalım. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olsun, var olsun. Sağ ol. Sağ ol muhtarım. Saygılar sunuyoruz. Evet arkadaşlar, bağış yapmak isteyen arkadaşlarımız.
Getirsin abi, benden başlasın 200.